Aynen, bugün senin için Kuşeyri'nin Risalesinden çok özel bir bölüme odaklanıyoruz. Nefse karşı gelmek ve kusurlarını hatırlamak.
Evet, gerçekten önemli bir konu. Sufi düşüncesinin hani temel taşlarından biri diyebiliriz.
Aynen öyle. Bu kavramlar neden bu kadar merkezde? Onu anlamaya çalışacağız beraber. Kaynağımızda bizzat Ebu'l-Kasım el-Kuşeyri'nin derledikleri.
Derinlemesine bir analiz, evet.
Peki amacımız ne bu derinlemesine bakışta? Yani Sufiler niye bu kadar çok kendi içlerindeki mücadeleye, nefisleriyle savaşa ve onun o kusurlarını sürekli akılda tutmaya bu kadar önem vermişler? Bunu bir çözelim diyorum.
Bence en iyi başlangıç noktası Kur'an'daki o temel ayet, Naziyat suresinde geçiyor. Kim Rabbinin makamından korkar ve nefsini kötü arzulardan engellerse cennet onun varacağı yerdir.
Evet.
Bu aslında konunun bütün özünü, bütün ciddiyetini ortaya koyuyor, değil mi? Yani karşılığı çok büyük.
Kesinlikle. Ve kaynaklarda peygamberin ümmeti için korktuğu iki şeye dikkat çekiliyor. Biri heva, yani o kontrolsüz tutkular, arzular.
Hı hı.
Diğeri de tule emel, yani dünyaya dair bitmeyen beklentiler. Biri haktan saptırıyor, öbürü ahireti unutturuyor. Ne kadar temel bir ikilem aslında.
Çok doğru. Ve tam burada kilit bir sufi prensibiyle karşılaşıyoruz. Bilin ki nefsiyle mücadele ibadetin başlangıcıdır. Bu çok çarpıcı bir ifade.
İbadetin başlangıcı, vay canına.
Evet. Hatta bazıları daha da ileri gidip İslam'ı tanımlarken diyorlar ki nefsi muhalefet kılıçlarıyla boğazlamaktır. Yani sürekli bir karşı duruş.
Bu bayağı sert bir tanım. Yani nefse karşı sürekli bir savaş hali mi?
Öyle görünüyor. Mesela Zunnun el-Mısri de hedefe ulaşmanın işaretini işte bu karşı koyma gücünde buluyor. İbni Ata ise daha net uyarıyor. Nefis doğası gereği kötülüğe yatkındır. Onu dizginlemezsen onun yıkımına ortak olursun diyor.
Yani başıboş bırakmaya gelmez diyorsun.
Kesinlikle gelmez. Cüneyd'in tespiti de bu tehlikeyi çok güzel anlatıyor. Emmare nefis, yani sürekli kötülüğü emreden o yanımız, insanı felakete sürüklüyor adeta. İçimizdeki düşmanlara yardım ediyor, bitmez tükenmez heveslerin peşinden koşturuyor.
Peki Ebu Hafs, onun yaklaşımı daha da radikal geldi bana okurken. Diyor ki, nefsinden sürekli şüphe etmiyorsan, her durumda ona karşı çıkmıyorsan, hatta hoşlanmadığı şeyleri yapmaya zorlamıyorsan aldanmışsın.
Evet, çok keskin bir bakış.
Hatta nefsinin yaptığı bir işten memnun kalmayı bile onu mahvetmekle bir tutuyor.
Bu nasıl bir uyanıklık hali, sürekli bir tetikte olma durumu?
Bu ister istemez Yusuf peygamberin Kur'an'daki o meşhur sözünü akla getiriyor. Ben nefsimi temize çıkarmam çünkü nefis daima kötülüğü emreder.
Yani bir peygamber bile.
Evet, bir peygamber bile böyle söylüyorsa. Aynen öyle. Demek ki bizim için durum daha da dikkat gerektiriyor.
Peki bu teorik çerçevenin pratikteki yansımaları nasıl? Hikayeler var mı?
Olmaz mı? Çok var. Mesela Cüneyd'in bir gece namazda huşu bulamayıp dışarı çıktığında yaşadığı olay çok ilginç.
Neymiş ha?
Yolda bir adamla karşılaşıyor, adam soruyor, nefsin hastalığı ne zaman şifa bulur? Cüneyd cevap veriyor, nefsini arzularından men ettiğinde.
Tam beklenen cevap aslında.
Evet ama adamın tepkisi müthiş. Dinle ey nefis, sana bu cevabı 7 defa verdim ama illa Cüneyd'den duymak istedin, diyor. Kendi kendine, nefsin nasıl bildiği halde bile dışarıdan onay aradığını gösteriyor.
Çok iyiymiş. Başka örnekler var mı bu türden? Küçük görünen arzuların tehlikesiyle ilgili.
Var tabii. İbrahim el-Havvas'ın nar hikayesi mesela. Dağda canı nar çekiyor, koparıp yiyor ama ekşi çıkıyor. Sonra bir adam görüyor, eşek arıları rahatsız ediyor. Adam diyor ki, senin o nar arzusunun ahiretteki acısı benim bu dünyadaki arıların acısı gibidir.
Vay be. Anlık bir hevesin potansiyel bedeli.
Aynen. Ya da İbrahim ben Şeyban, yıllarca mercimek yememiş, canı çekmiş. Sonunda Suriye'de bir tas yiyor. Sonra bir yerde şarap küpleri görüp döküyor.
Sonra?
Vali onu yakalatıp 200 sopa vurduruyor, hapse atıyor. Hocası Ebu Abdullah el-Mağribi delip kurtarınca soruyor. Ne yaptın? Cevap, bir karın dolusu mercimek ve 200 sopa. Hocasının yorumu da manidar. Ucuz kurtulmuşsun.
Yani o bir tas mercimeğe bağlıyor olanı biteni.
Evet, o anlık zaafın bedeli olarak görüyor. Bir de Seriye Sakkati var. 30-40 yıl boyunca havucu hurma pekmezine batırıp yeme arzusuna direndiği anlatılır. İnanılmaz bir irade savaşı.
İnanılmaz gerçekten. Peki ya heva, yani tutku meselesi, o nasıl ele alınıyor?
O da çok merkezde. Ebu Süleyman Eddarani'nin aktardığına göre Allah Davud peygambere vahyediyor, arkadaşlarını dünyevi tutkulara karşı uyar.
Neden?
Çünkü kalpler dünya tutkularına bağlanınca akılları benden perdelenir diyor. Yani dünyevi hevesler manevi algıyı, Allah'ı idraki engelliyor.
Çok net bir uyarı.
Bir de şu havada asılı duran adamın hikayesi var ki orada da ilginç bir kelime oyunu var. Nasıl başardın diye sorulunca hevamı yani arzumu terk ettim, Allah da havayı, hava bana musahhar kıldı diyor.
Heva ile hava arasında bir bağlantı kuruyor yani.
Aynen, arzuyu terk edince hava bile emrine girmiş. Bir de şu söz var. Heva yani zillet, aşağılanma kelimesindeki nun harfi heva, arzu kelimesinden çalınmıştır. Yani her hevesine kapılan sonunda zillete, aşağılanmaya düşer.
Çok keskin ifadeler gerçekten.
Peki bütün bu anlatılanlar, hikayeler, öğretiler ışığında bugün bizim için, senin için ne ifade ediyor olabilir? Yani bu içsel mücadele, nefsin kusurlarını fark etmek neden önemli olsun ki?
Bence ana mesaj şu. Kendini tanıma, yani o nefsini, kusurlarını sürekli bir gözlem altında tutma ve buna karşı bilinçli bir çaba gösterme. Yani aktif olarak karşı koyma, bunlar ruhsal olgunlaşma için vazgeçilmez adımlar.
Yani kendini bilmek ve kontrol etmek.
Aynen öyle. Ebu Bekir et-Tamestani'nin dediği gibi, seninle Allah arasındaki en kalın perde nefistir. Bu çok önemli bir tespit. Dolayısıyla bu perdeden, yani nefsin o yanıltıcı isteklerinden kurtulmak en büyük nimet olarak görülüyor.
O zaman özetle diyebilir miyiz ki Kuşeyri'nin bize aktardığı bu sufi yolu aslında benliğimizin o alt katmanlarındaki arzuların, yani nefsin ve hevanın sürekli farkında olmayı gerektiriyor.
Kesinlikle. Ve onlara karşı bitmeyen, bilinçli bir mücadele vermeyi içeriyor. Bu sadece bir ahlak dersi değil yani.
Değil, aynı zamanda Tanrı'ya yaklaşma çabasının, hatta ibadetin ta kendisi olarak sunuluyor.
Tam olarak bu. Ve belki de son olarak senin de üzerinde düşünebileceğin bir soru bırakalım. Bu metinler nefsi hep böyle doğası gereği kötü, sürekli savaşılması gereken bir düşman gibi resmediyor, değil mi?
Evet, genel olarak öyle bir izlenim var.
Peki acaba nefsin hiç yapıcı bir tarafı, hani dönüştürülebilecek bir potansiyeli olabilir mi? Yoksa bu mücadele gerçekten de sonu gelmeyen, tavizsiz bir savaş mıdır? Ne dersin?
Üzerinde düşünmeye değer bir soru gerçekten. Bu derinlemesine yolculukta bize eşlik ettiğin için çok teşekkürler.